Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir sistem topluyoruz bugün kendimize. Eski sistemimi sattım. Üstüne arabayı da sattım. <laughs> 180 bin liraya yeni bir sistem topluyoruz. Yavaş yavaş size kutu içeriklerini tanıtacağım. Sıvı soğutmamız Asus rog Ryujin 3 360 RGB. Yavaştan kutumuzu açalım. Kutu içeriğine bakalım. İlk önce şöyle bir plaket karşılıyor bizi. Kartı var. Onları genelde kullanmıyoruz zaten. Şöyle fanlarımıza bakalım ilk önce. Şuradan açalım. Bu fanların bir özelliği var arkadaşlar. Diğer sıvı soğutmalardaki gibi değil. Lian Li'nin fanlarına benziyor. Soketli. Şöyle göstereyim. Birbirine mıknatısla yapışıyor. Burası dişi, burası erkek. İstediğiniz fanı birbirine yaklaştırıp hiç fazla kablo kalabalığı yapmadan üçünü birbirine soketini birleştirip sonra direkt fan yöneticisine bağlayabiliyorsunuz. Adreslenebilir RGB'sini falan hepsini tek bir kabloyla bağlayabiliyorsunuz direkt. Diğer fanlarımız da şöyle, hatta birbirlerine şey yapayım, birleştireyim. Siz de görmüş olun. Diğerini de çıkaralım. Bu sistemi toplamak için aylarca bekledik. Parça parça internet üzerinden topladık. Çok para harcadık ama güzel olacağına inanıyorum. Bu arada sistemi toplamak için dışarıdan yardım istedim. Amcaoğlum Ahmet geldi. Onunla beraber topluyoruz. Kamera arkasında Ahmet merhaba de herkese.
Merhaba arkadaşlar.
Bu şekilde
Oha, çok iyi. Şu an ben de yeni gördüm.
3 fan direkt sadece tek kabloyla bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Böyle olduğunu.
Buraya ya da buraya. Artık sıvı soğutmanızı nasıl konumlandırırsanız ona göre ya buradan ya buradan kablosunu direkt fan kontrolcüsüne çıkarabiliyorsunuz. Hatta kablolarını da çıkaralım. Sonra radyatörümüze geçelim. Bunlar da kablolarımız. Arkadaşlar ilk defa böyle bir içerik çekiyoruz. Eğer şaşırırsak ya da şey yaparsak artık affola. Bunlar AM5 soketler için parçalar. Şunlar montaj vidaları. Şunlar yükseltme vidaları.
Bunlar da son sıktığımız vidalar. Pompayı anakarta sıktığımız vidalar. Şu da Intel 1700 LGA 1700 soketler için. Kutu içeriğimiz böyleydi. Şu kabloları çıkarayım size göstereyim. Bunların yırtacak yeri şöyle. Bu kadar. Direkt 3 fanı birden şu iki soketle hem RGB'sini hem PWM ayarlarını direkt anakartı tek kabloyla bağlayabiliyorsunuz. Asus yapmış abi. Tabi bu olayın ilk yapımcısı Asus değil. Lian Li. Lian Li'den sonra Asus çıkardı. Allah. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük kaldırıyor yani. Şu anda tek elimde tutmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Parçalanmıyor. Bir de biz bunu bu şekilde şeye monteleyeceğiz. Radyatörün üstüne monteleyeceğiz. Yavaştan radyatörümüzü de çıkaralım. Şimdi siz diyeceksiniz 180 bin liralık bilgisayar topladım, bir tane masa alamadım mı? Vallahi arkadaşlar masa alacak para kalmadı. Şöyle stickerlar çıkıyor içinden. Ve şöyle kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzu çok lazım değil. Sıra gelsin radyatöre. Masada yer kalmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ahmetciğim kutuyu bir tutabilir misin? Evet, çıktı. Arkadaşlar şöyle radyatörümüzü çıkaralım yavaştan. Termal macunu sürülmüş bir şekilde geliyor. Bu termal macunun ben piyasadaki termal macunlardan 1000 katlı iyi olduğuna eminim. Koruma kapağıyla beraber geliyor. Şöyle bir LCD ekranımız var arkadaşlar. Buraya istediğiniz grafiği falan atabiliyorsunuz ama Asus'un hazır yapmış olduğu asetler var. Direkt onları da kullanabiliyorsunuz. Üstünde koruma için jelatini var. Bunu çok basit bir şekilde Pompadan ayırabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şuradaki aynı fanlardaki taktiğin mantığın aynısı burada da var. Şu soketleri şuradaki sokete oturtturuyorsunuz. Direkt tekrar bağlanmış oluyor. Şöyle bir ufak bir fanımız var. Anakarttaki şeyleri soğutması için. Geri bunu bu şekilde montajını yaptıktan sonra direkt oturtturabiliyorsunuz. Çok basit. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.